O midin görüşünü bir bozma şansı kapattım.
Sis atıyorum. Gençleştim resmen. Gittim mi sandınız?
Spike ortada düştü.
Körüm ben, hiçbir şey görmüyorum.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Kuralım buraya ya.
Kur kur.
Spike kuruldu.
Açılma açılma. Düşürür seni, bana kalır ya. Hala ultiyi harcadık. Sen kaldırsana. Baitlesene birini. Baitle baitle, kaldır kaldır onu, info alalım.
Görevin daha bitmedi. İnsan her gün formunda olmuyor.
Yine aynı.
Çocuk öyleydi ya.
Ne yaptım ben, fark ettin mi? Tek mermi gitti.
Ne yaptın?
Taraf değiştiriliyor.
Tek mermi attım, kafaya denk geldi.
Ben yap.